Beni çek. Şuruk yemin.
Gel Ayaz gel.
Çık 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 çık.
Gel kızım. Bak Ayaz, ben atlıyorum. Dede, suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Ayarını bozmayın. Ha. Hadi bir de sen atla bakayım.
Allah kardeş, sen kimsin lan? Ben bu dereyi mahvedeceğim. Suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Hadi ha, nasıl oynayacaksın? Hadi.
Geliyorum lan. Şimdi atlıyor, bak bak bak. Geliyorum. Çekiyor mu dede?
Çekiyorum tabii.
Artık bu çizgi.
Dede. Allah baktım.
Hadi bakalım. Hadi hoppala.
Atayım mı lan?
İt beni.
İt
İt it.
Of.
<laughs> Ya Ben de seni iteceğim, bekle.
Atla. Atla.
Zıpla yat orada bak. Zıpla. Zıpla bir yerden.
Göt. Mükemmel göt.
Şimdi ben seni iteceğim, sen de benim gibi düş. Geç öne.
Oğlum Allah aşkına.
Tam it dediğimde iteceğim. Ben de atlıyorum dede. Dur dede, şimdi şuradan atlayalım mı?
Hadi gel öbür tarafa gidelim şimdi.
Ulan kardeş sen kimsin lan? Suyun ayarlarıyla oynayacağım. Geliyorum lan.
<laughs> Gel bu tarafa.
Burada atlayayım dur.
Gel bu tarafa hadi.
Ben buradayım. Çünkü orası çok eğlenceli. Buradan
Oo dede, buralara bak.
Gel gel.
Ben buradayım.
Şuradan atlayacağım.
Orada mı yüzeceğiz?
Evet ben.
Ayaz.
Efendim.
Yanıma gel.
Neden?
Bak çok iyi bir çeker misin? Dede.
Dede, dede. Dede, dede. Dede, dede.
Ayaz.